Herkese merhabalar. Onur Saydamer ben. Nevpa Alüminyum firmasının ticaret müdürüyüm. Tabii ki en son 2018'de yaptığımız fuardan sonra pandemi dolayısıyla 2020'de bu fuarı yapamamıştık. 2022'de tekrar müşterilerimizle buluşma imkanı yakaladık. Nevpa olarak global bir firmayız ve dünyanın en büyük üst yapı fuarında da bulunmaktan son derece mutluyuz. Bu bizim için kendimizi daha da iyi ifade etme anlamında, kendi yeniliklerimizi gösterme anlamında çok büyük bir fırsat oldu tekrardan. Zaten senelerdir bu fuarlara katılıyoruz. Nevpa, Türkiye'nin üretim gücünü kullanarak gücüne güç katmakta. Bununla beraber artık oluşumlarını daha da hızlandırarak yurt dışında ofisler, depolamalar, depolar açma gayretindeyiz. Ve hatta bunu gerçekleştiriyoruz. Şu an Dubai'de bir depomuzu, şirketimizi kurduk. Depomuzu açıyoruz. İngiltere'de şirket kurulum faaliyetlerimiz devam ediyor. Aynı şekilde Almanya'da. Biz de buraya geldik ve müşterilerimize ürünlerimizi, yeniliklerimizi tekrardan tanıtmak için gördüğünüz üzere yan kapaklarımız, arka kapılarımız, kilit aksesuarlarımız, yeni ürünlerimizi müşterilerimize tanıtma, tekrardan bilgilendirme amacıyla burada bulunuyoruz. Umarım hepimiz için çok daha güzel bir fuar olur. Türkiye'nin üretim gücünü herkese göstermiş oluruz. Hep beraber, birlikte başarıya koşacağımıza inanıyorum. Herkese iyi fuarlar diliyorum.